Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu videoyu sabahın çok erken saatlerinde hazırlıyorum. Gerçek zamanlı bir sabah rutini olacak. Yüzümü sadece yıkayarak geldim ve ondan sonraki aşamalarda neler yaptığımın hepsini burada sizlerle birlikte uygulayacağız. Hazırsanız videomuza başlayacağız ama başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen ve bir de aşağıdaki zil işaretine basmayı unutmayın. Kanal bildirimlerinizi açmış olacaksınız. Her hafta çarşamba ve cumartesi günleri akşam saat 8'de düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen gerçek zamanlı sabah rutinimize başlayalım. Şimdi evet, sabah rutini dedim. Ben az önce uyandım. Erken saatte bu videoyu hazırlamak için sizlerin karşısına geçtim. Şimdi öncelikle yüzümü yıkadım geldim. Tekrardan lavaboya gitmek zorunda kalmayayım diye. Hem cilt bakımımızı yapacağız hem de arkasından güneş kremimizi uygulayacağız. Arkasından makyajımızı yapacağız. Yani böyle hepsini birden sizlere göstermek istedim. Çünkü normalde de hani bunları ne kadar aralıkla yapıyorsunuz diye sorular da geliyordu. Bu şekilde sizlere de hepsini uygulamalı olarak göstermek istedim. Şimdi dediğim gibi yüzümü yıkadım. Yüzümü neyle yıkadım? Sabahları genelde ben ya sadece suyla yıkıyorum ya da böyle birazcık hani karma ciltli olduğum için hafif böyle burun kenarları alın böyle parlak, daha kaygan uyanırsam o zaman jelle yıkıyorum. Bu sabah da birazcık daha yaz dönemi olduğu için böyle nemli uyanabiliyor yüzüm. O yüzden Mia Klinika'nın yine hassas ciltler için olan yüz temizleme jeliyle yüzümü bir güzel yıkadım. Temizledikten sonra arkasından hemen kuruladım ve hiç başka bir şey sürmeden hemen kamerayı açtım ve şu anda çekimi yapıyorum. Arkasından ben C vitamini kullanıyorum. Saf C vitamini kullandığımı sizlere daha önce anlatmıştım. Saf C vitamini olarak da Bionex'in The Nordea serisinde yeni çıkarmış olduğu, yani bu yıl daha yeni çıktı ve bunu 2 aydır ben düzenli olarak kullanıyorum. Çok da memnunum bundan. The Nordea serisindeki vitamin C serumunu kullanacağım. Bunu hemen uyguluyorum ben. Arada başka bir şey sürmeden. Saf vitamin içeriyor askorbik asit formunda. Ve şöyle söyleyeceğim. İçerisinde aynı zamanda ferulik asit de var. Şöyle avucuma bir miktar alıyorum. Pipetin aldığı kadarı. Yani 4-5 damla gibi oluyor bu. Çünkü ben boynuma da sürüyorum. Sonra bunu elimde dağıtıp yüzüme bir güzel uyguluyorum. Bunu daha önce size çok anlattım ben aslında serumu. Kesinlikle yağlı bir yapıda olmayan harika bir serum bu. Bunu cildime, boynuma bu şekilde emdiriyorum. Çok çabuk emilen bir serum. Yani böyle su gibi bu. Hiç böyle normalde bazı serumlarda o yağlı hissiyat gibi oluyor ya sürerken. Öyle bir şey hissetmiyorsunuz. Asla yağlı bir formülasyonu yok. İçerisinde ferulik asit var. Aynı zamanda da alfa arbutin de var. Arbutin de yine daha önce çok anlattım sizlere. Arbutin de yine lekeleri açma yönünde, özellikle kırmızı sivilce izlerini açma yönünde çok etkili olan bir içerik. Arbutinle C vitamini birleştiği zaman, ferulik asit de yanına geldiği zaman hem antioksidan hem lekeleri açma hem anti-aging etkileri olan harika bir serum oluyor. Bionex'in bu serumunu tavsiye ederim. Cilde alışkın olanlar %15 saf C vitamini bu şekilde kullanabilir.
Ben şimdi bunu uyguladıktan sonra aradan böyle bir 15 dakika geçmesini bekliyorum. C vitamini cilt pH'ini düşürdüğü için dolayısıyla birazcık kendisinin çalışması için ona zaman vermek gerekiyor. O yüzden ben bu araya 15 dakika gibi bir zaman sokuyorum. Bu 15 dakikada giyiniyorum, hazırlanıyorum, işte gerekli olan toparlanmamı yapıyorum, çantamı hazırlıyorum, yanıma alacağım eşyaları toparlıyorum gibi sabah evden çıkmadan önce gerekli olan bütün işlemlerimi 15 dakika içerisinde bitirip ondan sonrasında tekrardan cilt bakımı devam ediyorum. Şimdi o yüzden 15 dakika ben bekleyeceğim. Bu arada da kendi toparlanmamı hazırlayacağım. 15 dakika sonra tekrardan karşınızda olacağım. Evet, 15 dakikayı geçirdim. Toparlandım. Hazırlıklarımı yaptım. Şimdi hemen tekrardan kaldığımız yerden devam edelim. Arkasından Dalba'nın Aromatik Serum Spreyini kullanacağım. Bunu önce şöyle bir çalkalıyorum. Toniği fark ettiyseniz başta sürmedim ben. Çünkü C vitamini içeriklerinin direkt böyle cildime nüfus etmesini istedim. Şimdi arkasından da bu spreyi yüzüme sıkıyorum. Çok güzel bir kokusu var. Birazcık bunu emdireceğim böyle. Cilt aydınlatma etkileri çok güzel olan, yine anti-aging etkileri de bulunan, cilde nem veren, bitkisel içerikleriyle cildi besleyen, aynı zamanda içerisinde bulunan doğal yağlarla da böyle cildin dokusunu onaran ve nem veren harika bir serum sprey. Bunu çok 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 beğendim. Zaten bu serideki diğer ürünleri de çok beğenmiştim. Onlar maalesef ki şu anda piyasada olmadığı için artık bunu edinebileceğiz. Ben de yoluma bununla devam edeceğim. Dalba'nın Aromatic Spray Serumu. Arkasından hyaluronik asidi kullanıyorum ben. Şimdi nem verdim ya. Hyaluronik asidi istediğiniz aşamada kullanabilirsiniz. Ancak cildinizin nemli olması daha etkili oluyor. Hangisini kullanacağım? She vec markasının Hydra Boom Boom olan, daha önce sizlere anlattığım bu hyaluronik asit içerikli olan serumunu kullanacağım. Bunun içerisinde aynı zamanda niasinamid ve B5 vitamini de var. Bunlar da cildin bariyerinin onarılmasına destek olan içerikler. Aynı zamanda kırmızı yosun özü, propolis ve kalendula da bulunuyor. Cildi hem yenilemek, bariyerini onarmak adına hem de anti-aging etkileri olan içerikler. Yine avucuma böyle birkaç damla alıyorum ve bunu cildime hafifçe uyguluyorum. Bu da hiç yağlı yapıda değil. Böyle hani fazla jelimsi de değil. Cildinize sürdüğünüzde su gibi hemen böyle emiliyor. Çok aşırı rahatlatan bir ürün olduğunu da söyleyebilirim. Hafif böyle bir çok hafif bir yapışkanlığı tabii ki var. O zaten hyaluronik asit genelde ürünlerde olan bir şey ama böyle çok da değil. Kuruduğu zaman hemen geçiyor bu. Bunu da çok seviyorum uygulamayı. Bu şekilde gördüğünüz gibi hyaluronik asit serumu da hemen sabah rutinimde uyguladım. Eğer ki cildinizin neme ihtiyacı varsa, aynı zamanda bariyerin de onarılmasını istiyorsanız she vec'in bu Hydra Boom Boom serumuna bakabilirsiniz. Arkasından geçiyorum azelaik asit uygulamaya. Azelaik asit serum olarak Mia Klinika'nın bu ürününe bayılıyorum ben. Çok güzel içerikleri. Yine daha önce söylediğim harika serumlardan bir tanesi. Azelaik asidin cildi sakinleştirme, kızarıklıkları düzeltme etkileri var. Kılcal damar görünümünü azaltma etkileri var. Rozalı ciltlerin, hassas ciltlerin, akneye meyilli olan ciltlerin rahatlıkla kullanabileceği bir ürün. Ve azelaik asit her tür içerikle birlikte kullanılan bir aktif içerik. O yüzden de ben zaten çok seviyorum.
Farkındaysanız C vitamini kullandım. Azelaik asidi de kullanıyorum. Aradan zaman geçtiği için bunları da üst üste uyguladığım zaman da yine bayağı bir zaman da eklenmiş olduğu için azelaik asidi kullanabilirsiniz bu şekilde. C vitamini ile birlikte arkasından rutinlerinizi ekleyebilirsiniz ama araya zaman koymanız önemli olan. Yine böyle elime birkaç damla alacağım. Ve bunu da, bu birazcık daha jel kıvamında. Ben tabii sürerken dokularını da hissettiğim için onları size de aktarmaya çalışıyorum. Azelaik asidi her sabah kullanmıyorum. Yani gün aşırı gibi kullanıyorum. Bugün özellikle azelaik asitli rutinimin olduğu bir sabah rutinimde sizlere bunu göstermek istedim. Kullanmadığım zaman ne kullanıyorum derseniz eğer, yani onun yerine geçen bir şey olarak değil ama mesela yarın sabah atıyorum ginseng de dahil edeceğim. Çünkü C vitamininden sonra zaten bir süre beklemiş olduğum için sorun olmuyor. Bazen ginseng, bazen propolis gibi sabahları yine böyle cildimi besleyecek olan içerikleri de rutinlerime dahil ediyorum. Aynı zamanda mesela traneksamik asidi de kullanabiliyorum. Onu da yine üzerinden zaman geçtikten sonra C vitamininin uygulayabiliyorum. Herhangi bir sorun yaratmıyor. Bu şekilde cildime bunu bir güzel emdirmiş oldum. Biraz daha yapışkan bir yapısı var. Yani az önceki hyaluronik asit serumuna göre biraz daha yapışkan. Ama dediğim gibi bu doku da emildikten sonra, cilt böyle sakinleştikten, oturduktan, ürünler cildinize emildikten sonra hiçbir şey kalmıyor. Eğer cildinizde kızarıklıklar varsa, parça parça böyle yer yer kızarmalar oluyorsa veyahut da işte yine cildinizi nazik bir şekilde eksfoliye edecek bir içerik arıyorsanız, içerisinde aynı zamanda cildi sakinleştirecek, yatıştıracak yeşil çay ve çinko da bulunuyor. Çok güzel de nem veren harika bir serum. Direkt üzerine nemlendirici kreminizi, eğer karma ve yağlı ciltliyseniz hatta direkt bunun üzerine nemlendirici krem bile uygulamadan güneş kreminizi de uygulayabilirsiniz. Çok sevdiğim bir ürün. Sakinleştirmesi harika olan bir ürün. Çok da güzel nem veriyor. Bunu da uyguladıktan sonra şimdi göz çevresi ürünüme geçiyorum. Göz çevresi ürünü için Revolution Skincare'in ginseng içerikli olan göz kremini kullanacağım. Yine bahsettiğim bir ürün. Zaten çoğu ürünü size daha önce söylemiştim. Rutinlerimde sürekli olarak kullandığım, beğendiğim ürünler olduğu için de bunları uygulamalı olarak da sizlere göstermek istedim. Şöyle göz çevreme çok hafifçe sürüyorum. Bu da yine harika nem veriyor. Biraz daha makyaj yapacağım için yine makyaj aşamasında da göz çevremde kapatıcının da cildime daha iyi oturmasını da sağlıyor nem verdiği için. Böylece aslına bakarsanız kapatıcınız cildinize daha iyi otursun istiyorsanız göz çevrenize güzel nem veren bir ürün kullanırsanız eğer o kapatıcı da cildinizde kaymak gibi duracaktır. Bunu da şimdi böyle yedirdim. Aslında bir göz çevresi bazı gibi de düşünebilirsiniz bunu. Arkasından cildime bu arada serumum da bayağı bir oturduktan sonra nemlendirici kremime geçebilirim. Nemlendirici krem olarak Rovectin Clean adlı Rovectin'in bu güzel kremini kullanıyorum. Üzerindeki stickerlar çok tatlı. Bunlar kendi içerisinden çıkan stickerlar ve siz istediğiniz gibi üzerine kendiniz yapıştırabiliyorsunuz beyaz ambalajın üzerine. Çok beğendiğim bir krem. İçerisinde lotus çiçeği özü var, niasinamid var, cildi aydınlatma etkileri, cildin bariyerini onarma etkileri ve onun dışında da yine cilde nem verme ve cildin sebum dengesinde düzenleme etkileri de var. Şimdi bunu da yüzüme bir güzel uyguluyorum.
Yumuşak bir nemlendirici krem. O yüzden bazı güneş kremleriniz cildinizde eğer böyle silgi gibi oluyorsa bu tür kremleri o güneş kremlerinin altına uyguladığınızda güneş kreminin silgi gibi olmasının önüne geçebilirsiniz. Bazen bazı serumlar çünkü üzerine sürülen güneş kremiyle böyle silgi gibi olabiliyor. Ya sizin cilt tipinize göre olmayan bir ürün olabilir ya da dediğim gibi ürünler birlikte anlaşamamış olabilir üst üste. Ona dikkat ederek başka ürünlerle denemeler yaparak hangisinde sorun olduğunu da anlayabilirsiniz böylece. Evet, çok nem vermesi çok güzel olan, yağlandırmayan, böyle cildinizi suya, neme doyuran ama onun dışında da gayet güzel de besleyen ve akne oluşumunun da önüne geçebilecek içeriklere sahip olan harika bir ürün. Rovectin Clean adlı bu nemlendirici kreme ben bayıldım diyebilirim. Şimdi arkasından yine biraz bekliyorum. Bu ürünler bir cildime otursun, iyice böyle bir cildim bunları emsin diye. Sonrasında güneş kremine geçeceğim. Evet, yine 5 dakika 10 dakika bekledikten sonra hemen geldik güneş kremini uygulamaya. Cildime iyice nemlendirici krem oturdu. Gördüğünüz gibi oturduktan sonraki duruşu da bu şekilde. Kremin nemlendirici kremi dokusunu da size göstermek istedim. Şimdi geliyorum güneş kremini uygulamaya. Dalba'nın UV Essence Waterful adlı bu güneş kremini uygulayacağım. Çok sevdiğim bir güneş kremi ve yumuşacık yapısı var. Makyaj altında da gayet güzel uygulayabiliyorsunuz. Şöyle bir parmak elime aldım. Bunu önce yüzüme dağıtacağım. Arkasından bir parmak daha alıyorum. Ve bunu da boynuma, kulaklarıma ve yine elimde kalanları da yüzüme dağıtarak devam ediyorum. Evet, sürdüğünüz anda asla beyazlık bırakmayan ama cilde nem veren böyle bir güneş kremi. Gördüğünüz gibi hafif bir parlaklığı var. Bir süre sonra bu parlaklık birazcık daha oturuyor. Eğer ki karma ciltliyseniz bu kremi seversiniz. Kuru ciltler de bence çok severler. Normal kuru ciltler ve karma ciltler bunu kullanabilirler. Fakat yağlı ciltliyseniz belki hani hafif bir parlama olabilir. O zaman da eğer ki bu parlamadan rahatsız oluyorsanız üzerine bir sabitleme pudrası kullanabilirsiniz. Ben açıkçası karma ciltliyim. Yani özellikle T bölgemde yağlanma meyili çok fazla oluyor. Fakat bu kremin verdiği hissiyatı da seviyorum. Yani şu parlama sizin hoşunuza gitmiyorsa üzerine pudra sürebilirsiniz. Ama bu parlama beni rahatsız da etmiyor. Çünkü böyle sağlıklı bir parlama da var. Böyle hani vıcık vıcık yağlı bir görüntü gibi olmuyor. Bu yatıştıktan sonra, oturduktan sonra makyaj aşamasında devam ettiğim zaman hafif bir pudraya da geçmiş oluyorum üzerine. O şekilde güne devam etmiş oluyorum. Şimdi Dalba'nın UV Essence Waterful adlı bu güneş kremi de uyguladık. Bunu da çok beğendiğimi zaten daha önce güneş kremleri videolarımda uygulayarak sizlere de anlatarak göstermiştim.
Hemen ben bunun birazcık cildime oturmasını makyaj aşamasına geçmeden önce biraz bekleyeceğim. O yüzden yine böyle bir 20 dakika zaman vererek iyice yüzüme oturmasını bekliyorum. 20 dakika sonra görüşmek üzere. Evet, şimdi 20 dakikayı geçirdim. Gördüğünüz gibi yüzümdeki son duruşu böyle. Dediğim gibi, bahsettiğim gibi o parlaklık var ama böyle yağlı da değil. Biraz tabii ışıktan da parlaması oluyor. Üzerine çok hafif pudra geçerek hiç makyaj yapmadan bu şekilde devam edebilirsiniz. Eğer dediğim gibi karma ciltliyseniz bu şekilde cildinizde bir görünüm olacaktır. Yanak bölgelerimde gördüğünüz gibi çok aşırı bir parlama yok. Buralar daha normal ve kuruya dönük olduğu için. Ama alın ve T bölgesine biraz daha parlama yaratan sağlıklı bir parıltı olarak ben bunu beğendiğim için bu şekilde de güne devam edebiliyorum. Çünkü cildimde bir yağlı hissiyat şu anda yok. Ben şimdi bunun üzerine hemen makyajı uygulamaya başlıyorum. Hızlı hızlı makyaj adımlarını geçeceğim. Genelde kullandığım ürünler olduğu için size birazcık hızlandırılmış olarak göstereceğim. Ürünleri göstererek geçip uygulamasını hemen hızlı hızlı yapacağım. Bugün bir baz kullanmayacağım. Hafif nemli bir hava olduğu için baza ihtiyacı yok ve güneş kreminin nemi de şu anda yeterli olduğunu düşünüyorum. O yüzden direkt uygulamamı bu şekilde geçeceğim.
Geldik sabah hazırlığının, günlük rutinin, cilt bakım rutininin ve arkasından da makyaj rutininin sonuna. Sabah rutinimde gerçekten neler yaptığımı sizlere adım adım böyle göstermiş oldum. Ben şimdi hazırım evden çıkmak için. Bundan sonrasında güne devam edeceğim. Sizler de yorumlarınız varsa lütfen aşağı yazmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir bu videoyu. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız çok mutlu olurum. Aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve bir de aşağıdaki zil işaretine basarsanız kanal bildirimlerinizi açmış olacaksınız. Her hafta düzenli olarak çarşamba ve cumartesi günleri saat tam akşam 8'de yayınladığım videolardan sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.